Herkese merhaba. Bugün sizlerle hayatımızı kökten değiştiren ve evlerimize adeta devrim getiren 10 muhteşem ev aletini paylaşacağım. Düşünün, bir an için bu aletler olmadan ev işleri nasıl zorluklar içerirdi. Günlerce süren temizlik, saatler süren yemek hazırlığı ya da çamaşır yıkamak. Ama işte bu icatlar sayesinde hayatımız kolaylaştı. Zaman kazandık ve enerjimizi daha önemli şeylere ayırabildik. Şimdi gelin bu devrim niteliğindeki aletlerin ortaya çıkış hikayelerine ve hayatımıza nasıl yön verdiklerine birlikte bakalım. 1. Buzdolabı. Eskiden yiyecekler tuzlama, kurutma ya da buz kutuları ile muhafaza edilirdi. Ancak bunlar uzun süreli tazelik sağlamazdı. 20. yüzyılın başlarında geliştirilen buzdolabı gıdaların bozulmasını geciktirerek hem israfı azalttı hem de sağlıklı beslenmeyi kolaylaştırdı. Artık marketten alınan yiyecekler haftalarca taze kalabiliyor, evlerde stok yapma alışkanlığını da arttırmıştı bu durum. 2. Mikrodalga fırın. 1950'lerde radar teknolojisi üzerinde çalışan Percy Spencer cebindeki çikolatanın eridiğini fark ettiğinde mikrodalga fırının doğuşuna tanıklık etti. O zamana kadar yemek ısıtmak uzun sürer, bazen saatler alırdı. Mikrodalga fırın saniyeler içinde yemek ısıtma ve pişirme imkanı sundu. Hem zamandan hem enerjiden tasarruf sağladı. Bugün neredeyse her mutfakta bulunan mikrodalga modern yaşamın hızına ayak uydurmanın en pratik yolu oldu. 3. Çamaşır makinesi. 19. yüzyılın sonlarında başlayan çamaşır makinesi denemeleri özellikle kadınların üzerindeki yükü hafifletmek için önemliydi. Elde çamaşır yıkamak saatler sürerdi ve büyük bir emek gerektirirdi. 20. yüzyılın ortalarında elektrikli çamaşır makinelerinin yaygınlaşmasıyla bu süreç dakikalara indi. Artık çamaşırlar daha hijyenik yıkanabiliyor, kadınlar ev işlerine daha az zaman harcıyordu. Çamaşır makinesi modern evin olmazsa olmazlarından biri oldu. 4. Klima. Evlerde konforun artmasıyla sıcak yaz günlerinde serinlemek önemli bir hale geldi. Klima teknolojisi 20. yüzyılın başında geliştirildi ve zamanla evlerimize girdi. Sıcak havalarda hayat kurtarıcı oldu, yaşam kalitemizi yükseltti. 5. Bulaşık makinesi. 1886 yılında Josephine Cochrane tarafından geliştirilen bulaşık makinesi ev işlerinin en sıkıcı kısmını ortadan kaldırdı. Öncesinde aileler özellikle büyük sofralardan sonra saatlerce bulaşıkları elde yıkamak zorundaydı. Bulaşık makinesi hem zamandan tasarruf sağladı hem de su ve deterjan kullanımını optimize etti. İlk başta pahalı ve büyük olan makineler teknoloji ilerledikçe evlere girmeye başladı ve bugün hemen hemen her evde bulunuyor.
6. Elektrikli süpürge. Elektrikli süpürge icat edilmeden önce temizlik, özellikle halı temizliği zahmetli ve yorucuydu. Tozları süpürmek için bez, fırça ve hatta halılar silkelenirdi. 1901'de Hubert Cecil Booth elektrikli süpürgeyi icat ettiğinde bu alışkanlıklar değişti. Artık toz ve kirleri hızla çekip alan bu alet ev temizliğinde devrim yarattı. Zamanla taşınabilir ve daha hafif modellerle ev işlerini kolaylaştırmaya devam etti. 7. Fırın ve ocak. Yemek pişirmek insanlık tarihi kadar eski ancak açık ateşte pişirmek riskli ve zahmetliydi. Gaz ve elektrikli fırınların icadıyla birlikte ısı kontrolü mümkün oldu. Yemekler daha tutarlı ve lezzetli pişti. Evlerde kullanılan modern fırın ve ocaklar mutfakta yaratıcılığın sınırlarını genişletti ve pişirme sürecini kolaylaştırdı. 8. Elektrikli su ısıtıcısı kettle. Su ısıtmak için eskiden ateş başında beklemek veya ocak kullanmak gerekirdi. Bu hem zaman alıcı hem de tehlikeliydi. 1891'de ortaya çıkan elektrikli su ısıtıcısı suyu hızlıca kaynatma fikrini evlere taşıdı. Özellikle İngiltere gibi çay kültürünün yoğun olduğu ülkelerde hızla popülerleşti. Bugün pratikliği ve güvenliği ile herkesin mutfağında yer alıyor. 9. Mikser. Hamur işleri ve çırpma gerektiren tariflerde elle uğraşmak oldukça yorucuydu. 1908'de elektrikli mikserin piyasaya çıkmasıyla bu işler kolaylaştı. Mikser mutfakta profesyonel sonuçlar elde etmeyi mümkün kıldı ve ev mutfaklarını zenginleştirdi. 10. Kahve makinesi. Kahve kültürü yüzyıllardır hayatımızda olsa da evlerde kahve hazırlamak zahmetliydi. 20. yüzyılın ortalarından itibaren gelişen kahve makineleri sayesinde tek dokunuşla kaliteli kahve yapmak mümkün oldu. Hem zamandan tasarruf sağladı hem de kahve keyfini evlere taşıdı. İşte hayatımızı kolaylaştıran ve evlerimize konfor getiren bu 10 ev aleti sayesinde günlük yaşam çok daha rahat ve keyifli hale geldi. Sizler bu aletlerden hangilerini kullanıyorsunuz? Hangileri sizin için vazgeçilmez? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.